Web arkadaşlar, Mister Rainbow, Rainbow Friends Chapter iki oynayacağız. Çok fazla P U B G geldi. Birazcık kafa dağıtmalık bir oyun lazımdı. Roblox tabii ki de bu konuda eline su dökülmez bir oyun yapımı. Bugün tekim. Ee, akşam akşam köle videosu gelecek diye umuyorum. Yoksa yarın gelecek. Bugün iki bugün iki bugünün aslında çekim olarak ilk videosunu çekiyorum. Çünkü bir önceki videolar dün çekip bir tanesini dün attım. Diğer ikisini de bugün attım. Öyle teknik sıkıntı yaşandı çünkü. Böyle bir aksaklık oldu. O yüzden e, zaman algıları birazcık değişik. Ona takılmayın siz. Mesela ben e, mister Patates'teyken de çok fazla P U B G çekmek istiyordum ama o zaman tabi çek, çekemiyordum. Ama artık çekiyorum gördüğünüz gibi. Yeni kanal, yeni ben. Babacı. Babacı, babacı ile Xbox X babacı. Ee, Allah ses için özür dilerim arkadaşlar. Yalnız e, şöyle düşünüyorum. Bugün One Man Squad videosu gelir. Daha doğrusu tek kişi olacağım. Diğer herkes takımlı dört dört takım olacak. Veya bir WoW, WoW videosu gelir. Ondan sonra akşama doğru da bir tabii ki de şey videosu gelecek. Köle videosu belki olmadı yarına. Videolar için özen göstermeye çalışacağım artık. E, arka plandan editleme yapacağım. Hem de güzel bir sesi iyileştirmek için bir Adobe'nin bir şeyi var. Onu ondan da ses kalitesini yükseltmeye çalışacağım. Videolarımı daha kaliteli bir şekilde ve editli bir şekilde izlemeniz mümkün olacak. Ben bunları öğrendikçe. Evet, birazcık dünden e, dünden kastım daha az böyle heyecansızım, ben de bilmiyorum. Var. Oh, bu kim? Boom.
Bu birinci oyundaki kabuslarım. Siz de hoş geldiniz. Selamünaleyküm birinci oyun. Bu eğlenceli olacak. Sizin için olabilir ama bize göre olmayacak. Gidip diğerlerini getireyim. Bu bizim herhalde ecelimizi bulmaya çalışan şahıs. Bloops ne? Bloops mu toplayacağız? Bloops ne? Allah aşkına bloops ne? Bunu bir Allah'ın kulu bana söyleyebilir mi? Bu arada ilk defa giriyorum, o yüzden haritayı hiç bilmiyorum. Bunu alabiliyor muyum? Keşke alabilsem var ya. Öldürdüm. Oo, mekanik var. Mekanik maşallah maşallah maşallah. Blupslar buna mı da? Aa, ben vallahi hiç blups bulamıyorum. Abi. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Amin. Aha. Şimdi şuradan bulup bulacağım. Civciv çıkacak, kuş çıkacak. Aa, millet önüne gel. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de şuralarda vardı. Git be usta. Burada değilim, anla. Anla. Kim var ki? Beni görmedin. Allah razı olsun Mavi abi. Allah, Allah. Allah ne muradım varsa erdirsin Mavi abi. Var mı? Yok.
Hep birlikte arkadaşlarım. Hep birlikte. Oh. Hasta hasta da video çekiyoruz. Emeğimizin karşılığını bir on like, bir beş like. Oh. Bir beş like. Bu emek için hasta hasta video çekiyorum. Lazer etiketi. Git git git. Helal. Helal la Yusufi. Bu ne ya? Yeni oyun çok değişik ya. Bu ne ya? Hiç sevmedim ya. Başka bir oyun oynayacağım ya. Evet. Ne zaman? Ne reklam zaman. Evet arkadaşlar, benim bir arkadaşım var. Kanalı var. Kanalın adı Rainbow Wither. Ve o bir oyun yapıyor. Troll Obby. Ee, şu anda yayında Troll Troll Obby ikiyi de çıkaracak. Lütfen oyununu oynayın. Troll Obby iki bir bir Ağustos'ta çıkacak. Ee, kanalında da ayrıntılı bilgileri bulabilirsiniz. Reklamını da yaptık ha. Sevdiğim bir arkadaşım olur kendisi. Oyun yapıyor. Ama bu hobi birazcık kolay. Ama ikinci hobiyi çok zor yapacakmış. Hatta gözünüzün önünde bitirmeye çalışayım. Oyunun sesini hatta birazcık kısasım geldi. Kısayım. Bunun, bunun üstünü giyebilir miyim? Yok, bu dummy. Ben bir kere bu oyunu bitirdim. Bana o yüzden normal adminlik ver. Yok. Ee, ne vermişti? Non admin.
Yani ping yapıyorum. Morph, Donor, Server, Banland, Info, Credit, Update, Settings, Prefix, Radio. O şarkı açayım. Bilmiyordum şarkı açabileceğimi. Hemen iki dakikada açayım. Yok, bende şimdi şey yok da. O yüzden şey yapamam. Neyse. Gözünüzün önünde bitireyim. Öyle de videomuzu sonlandıralım. Chicken nugget, chi chi chicken nugget. Ha, e, bayramınız kutlu olsun ya. Bayramınız kutlu olsun. Şimdi şuraya bir ışınlanayım da videoyu bitireyim ya. Bitiremedim çünkü abi. <laughs> Ha, şu şu ne? Şu ne? Şu siyah şey ne? Chicken nugget, chicken, chicken, chicken nugget. Bakın şöyle. Şurada aha bakın. Subscribe to Joker Football, subscribe to Sinkim. Sinkim, bunlara da abone olmayın. Bunlar da arkadaşım yani. Aha, nereye ışınlandık? Çık çık. Çık. Karakterim bir şey oldu. Bismillah, tövbe bismillah. Karakterimin içine bir şeyler girdi. Açıl. Açılmıyor. Panik atak geçiriyorum. Ghost Jail area. Hapishane alanı. Never te teleporters are coming soon. Ghost Playground. Arena. Ya arkadaşlar. Hem de karakter böyle olmuşken videoyu bitireyim diyorum. Siz ne diyorsunuz? Artık yeter, video bitsin diyorsunuz değil mi? Hadi bay bay o zaman. Hadi bay bay. Öp, öptüm. Kurban bayramınız kutlu olsun. Dediğim gibi bir tane P U B G videosu çekeceğim bugün. Akşama doğru da belki bir e, e, kral köle gelir. Hadi bay.